Me do my two step.
Üstüme döktüm hep. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Serkan. Ama bana genelde Seko derler. beş yaşındayım. Çocuk olmaktan nefret ediyorum.
Serkan, biraz kendinden bahseder misin?
Evde her gün oyun oynarım, telefonla oynarım, video dinlerim, çizgi film dinlerim. İşte.
Serkan, en sevdiğin oyuncak?
Ne oldu lan? Bu kırıldı. Bu Spidey. Hayır, ikisini ay söyledim ben. İkisini söyledim. İki tane oyun söyledim ben. Spidey ile Among Us dedim ben. Ben yakışıklıyım.
En sevdiğin yemek?
Hmm, en sevdiğim abur cubur mu yoksa gerçek yemek? Of, kolum kaşıyor. Her yerim kaşındı benim. Şuram da kaşındı.
Peki en sevdiğin oyun karakteri?
Hmm, em, örümcek adam.
En sevdiğin oyun?
Hmm, Among Us. Birazcık ağzım kurumuş arkadaşlar.
En sevdiğin renk?
Kırmızı.
Peki neden kırmızı?
Çünkü kırmızı çok hakiki bir renk ve erkek erkeğimsi bir renk.
Peki en sevdiğin takım?
Hah, Galatasaray.
En sevdiğin içecek?
Meyve suyu. Dur, şimdi kendi repliklerim. Tüm merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Altta ufacık bir like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Me do my two step.